Sezonun örgü saç modelleriyle tüm gözler saçlarınızda olacak. Bizden söylemesi. Merhaba Serkan Bey.
Merhaba Müge Hanım, hoş geldiniz. Sağ olun, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bizler de çok iyiyiz. Saçlarımız biliyorsunuz bizim için çok değerli. O yüzden hemen sizin yanınıza geldik. Çünkü etrafta böyle örgülü saç modelleri görüyorum ben de. Peki bu örgüler nasıl yapılıyor? Arasına böyle tüy mü diyoruz onlara?
Evet, tüyler, ipler gayet basit.
Tüyler karıştırarak kolay bir şekilde mi yapılıyor? Hı hı.
Yani pratik. Önümüz bitti. Şimdi saçınızı üçe ayırıyorum.
Hı hı.
Geriye doğru. Araya renkli, evet, renkli pullu iplerimizi de takıyoruz.
Yol yol şeklinde. Tüyler gerçekten çok güzel. Rengarenk.
Evet, bu sene çok popülerdi bunlar.
Evet, kıyafet renginize göre veya sevdiğiniz bir rengi tercih edebilirsiniz.
Aynen öyle, ne renk istiyorsak bulabiliyoruz.
Serkan Bey, en çok kimler yaptırıyor bu tüylerden?
Ama bunu iş hanımları da yaptırıyor, çalışanlar da yaptırıyor. Her kesime hitap ediyor, kesinlikle yaşı yok.
Yaşı yok. Herkese hitap ediyor dediğiniz gibi.
Yaş yok, sınır yok.
Bir de ben burada ipler görüyorum. Rengarenk. Çok güzel. Bunlar peki ne işe yarıyor? Nasıl örülüyor saçlar bu iplerle?
Evet, simli pullu. Bunları da bunun gibi de kullanabiliyoruz. Dipten bağlayıp, dipten kaynak da yapabiliyoruz.
Örmeden saçlarımızın arasına karıştırabiliyoruz.
Tabii, tabii öyle de yapabiliyoruz. Örgüde de kullanabiliyoruz. Yani sınır, çeşit, hayal gücünüze kalmış. Şimdi bu mavi ipleri saçımıza takacağız. Dipten kaynakta kullandığımız boncuklarla.
Bu yıl örgü dışında hangi saç modelleri moda?
Omuz hizasında bob kesimler çok popüler.
Bob kesim dediğimiz bu düz şerit halinde kesilmiş.
Bu Victoria Beckham gibi öne doğru uzun gibi saçlar vardı. Ondan bahsediyorum. Bu Bella Hadid perçemleri, kısa perçemler, katlı perçemler çok popüler.
Geniş alımlarda daha güzel duruyor perçemler, değil mi?
Kesinlikle geniş alın daha ideal bir çalışma sahası.
Bu taraf biraz kalın olmadı mı?
Evet, onu keyfimize, zevkimize göre değiştirebiliyoruz. Bu taraf kalın oldu. Şimdi bu tarafta daha ince ince öreceğiz. İçine de renkler takıp herkese göstereceğiz.
Örgü seven bütün kadınlar ekran başına. Şimdi biz iki tarafını ördük. Ortadan devam edeceğiz. Daha kalın bir şerit halinde öreceğiz sanırım ortayı.
Evet, önce şu renkli saçlarımızı takacağız.
Biz doğal olsun istedik. O yüzden renkli saçlardan daha az tutamlar halinde tercih yaptık. Ama tabii daha renklendirmek isteyenler tutamları birazcık daha bol tutabilir.
Daha büyük ve daha kalın tutabilirler.
Bitti mi?
Evet, bitmiştir.
Gerçekten çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Rengarenk.
Rica ederiz.
Eğer siz de böyle saçlar tercih ediyorsanız örgülü örgülü, rengarenk ipler, tüyler, çok basit. Evde de yapabilirsiniz. Hem de çok kullanışlı. Ben şimdi çıkıp bir arkadaşımla kafede de buluşabilirim ya da gece şık bir restoranta da örgülü saçlarımla gidebilirim. Modayı sizin için takip etmeye devam ediyoruz.